Herkese merhaba. Evet, bir makyaj magazini programına da hoş geldiniz. Eğer ilk defa izliyorsanız hoş geldiniz. Ayda en az 1-2 defa bu makyaj magazini programını yapıyorum. Yani yeni çıkan ürünler nelerdir, neleri alırdım, neleri almazdım ve internetten toparladığım genel yorumlarla birlikte kendi yorumlarımı katıyorum. Ama zaten var olan takipçilerimdenseniz o zaman tekrar hoş geldiniz ve teşekkür ederim. Tamamdır. Hemen bunları aradan çıkardıktan sonra bir de şunu ekleyeyim. Videonun başında söylemek zorundayım çünkü böyle daha etkili oluyormuş. Yani eğer abone olursanız, beğeni bırakırsanız ve bir de yorum bırakırsanız çok güzel olur. Tamamdır. O zaman hemen başlıyorum. Tam 22 tane çok güzel yeni çıkan ürünümüz var. Hepsini haydi hep birlikte inceleyelim. Tabii bunu yapmadan önce benim şöyle kayıp sevgili ürünlere biraz yer açmam gerekiyor değil mi? Tamam. Yeterince yer açtım zannedersem. Evet, hemen ilk ürünümüze gelelim ve Anastasia Beverly Hills'ten geliyor. Anastasia Beverly Hills çok güzel bir yüz paleti çıkardı. Yani bence çok güzel. Ben böyle paletleri kullanmaya bayılıyorum. Highlighter'ı, bronzer'ı ve allığı var. 3 tane çıkardı. Hani açık, orta ve koyu olarak. Bence başarılı bir çalışma. Yani koyusu yeterince koyu mu tartışılır. Bunu siyahi <laughs> insanlara sormak lazım ama en azından düşünülmüş olması, çünkü çoğu marka henüz o düşünme aşamasında bile değil. Neyse, yani bu iyi bir şey. Açıkçası çok beğendim. Kullanışlı, kompakt bir şey. Yani bir palet alıp bir de böyle yüz paleti yanınıza alıp her yere gidebilirsiniz. Yani sevdiğim şeyler. Özetle ben beğendim. Ayrıca eski Anastasia'nın çizgilerini tekrar görmeye başladım. O Norvina'nın çocuksu çizgileri Norvina paletleriyle sona erdi zannedersem. Tekrar şık, güzel Anastasia'nın çizgilerini görüyoruz. Ayrıca Anastasia Beverly Hills cruelty free bir marka. Bunu da belirteyim. Eğer böyle bir ürün arıyorsanız bu markaya bir göz atabilirsiniz. Artık bu videolarımda da hangi markalar cruelty free, hangileri değil, bunları da sizlere belirteceğim. Ya bu videodaki ürünler hiç fena değil. Açıkçası benim de işime geliyor. Böyle sizin için araştırmak, ben de bayağı şey öğreniyorum. Neyse, ikinci ürünümüz ise Urban Decay'den geliyor. Urban Decay'in All Nighter Spray'i çok meşhur biliyorsunuz. Buna bir kardeş getirmişler. Urban Decay All Nighter Loose Powder diye. Hemen şunu da ekleyeyim. Urban Decay de cruelty free bir marka. Eğer Sephora'dan güzel bir loose powder arayışındaysanız buna bir göz atabilirsiniz. Açıkçası ben bu sıralar bayağı kullanıyorum. Hani normal pudrayı işte yani gözümün altı ve T bölgesine olduğu gibi loose o toz pudralarla yapıyorum. Bence başarılı. Urban Decay ile ilgili düşüncelerimi şöyle söyleyeyim. Hani Naked serisi birazcık beni sıktı. Ama en ama en sevdiğim ürün zaten bu Urban Decay All Nighter Setting Spray. O yüzden bence pudrasının da kötü olduğunu zannetmiyorum. Eğer elimde hiç bu loose powderlardan olmasaydı kesinlikle alıp bir denerdim. Fakat Elimdekileri bitirmeye çalıştığımdan dolayı bu ürünü alamayacağım. Ama almak isteyeniniz varsa buyurun. Üçüncü ürünümüz ise KKW'dan geliyor. KKW Kim Kardashian yeni parfüm çıkardı. Ya bu KKW markasındaki W ne olacak peki? Hani Kim Kardashian'la Kanye West ayrıldı ya. İlginç. Neyse. Konumuza dönelim. Parfüm çıkardılar. Jeff Leatham diye biriyle. Kendisi bu çok ünlü isimlerin Hollywood'un falan kullandığı bir çiçekçiymiş. Eğer ünlülerin Instagram'ında böyle bir oda dolusu çiçek düzenlemesi görüyorsanız yani %90 bu adama aitmiş. Neyse, Kim Kardashian da bununla birlikte bir işbirliği yapmış. Çok güzel kapları olan, yani inanılmaz. Kim Kardashian bu parfüm kapları konusunda çok başarılı gidiyor bence. Kaplarına bayıldım. Fakat tabii bir çiçek düzenleyiciyle, çiçekçiyle birlikte yaptığından dolayı kokularının içeriği bana fazla çiçeksi geldi. Galiba ilk defa bir Kim Kardashian parfümünü oh kesinlikle alırım diyemeyeceğim ama bakmak lazım, belli olmaz. Parfümlerin videomda öğrendiğime göre tatlı veya oryantal zannettiğim kokuların çoğu çiçeksiye girdiğinden dolayı belki bana göre de bir şeyler vardır. Neyse, bu da böyle bir şey. Eğer ulaşabilirseniz benim yerime de koklayın yani. Dördüncü ürünümüz ise ilginç bir ürün. Adını hiç duymadım fakat kabı hoşuma gittiği için sırf buraya koyuyorum. Hayatımda duymadım. Besame Cosmetics diye bir şey. Besame Cosmetics Marilyn Monroe koleksiyonu gibi bir şey yapmış. Kabı hoşuma gitti ve bence renkleri de yani hem dışı hem içindeki renkler bence Marilyn Monroe'nun makyaj tarzına uyuyor gibi bir şeyler. O yüzden yani güzel diye sizinle de <laughs> paylaşmak istedim. Bu markayla ilgili cruelty free mi değil mi hiçbir fikrim yok. Gerçekten hiç duymadığım bir marka. Eğer siz biliyorsanız lütfen aşağı yorumlara yazın. Beşinci ürünümüz ise Haus Labs'ten geliyor. Haus Labs, Lady Gaga'nın markası. Bu markayı gerçekten sevmek istiyorum ama bir türlü sevemedim. Fakat çok fena zaafımın olduğu bir ürün çıkarmışlar. Lip Oil Stain diye. Yani hem lip oil hem de stain kalıyor yani o renk. Yani hem nemlendiriyor hem kalıcı. Bence mükemmel bir kombinasyon. Fakat 24 dolar gibi bir fiyatı var. Ama eğer güzelse, gerçekten o çok kalıcıysa ve besliyorsa ben verebilirim. Çünkü bu konuya olan zaafımı size anlatamam. 5 tane renk çıkarmış. Yani şeffafını alacağını zannetmiyorum. 24 doları şeffaf dudak yağına vermek. Giderim başka bir marka alırım. Ama eğer güzel bir stain ise büyük ihtimalle ya şu en koyusu ya da en altta duran böyle pembişli rengi denemek isterdim. Altıncı olarak ise ColourPop'a geliyoruz. Bu da tabii ki de Türkiye'de yok ama belki ulaşabiliyorsunuzdur. Böyle beşli pan paletler çıkarmaya başladılar monokrom. Ya ColourPop'u çok sevmeme rağmen bunların ne kaplarını ne içindeki renkleri bilmiyorum, sevemedim bu Dikdörtgen pan tarzını. Yuvarlağı daha çok seviyorum galiba. Ya ColourPop'ta yuvarlağı daha çok seviyorum. Başka markalarda bunu yadırgamıyorum ama ColourPop benim için o yuvarlak panlarla bütünleşmiş durumda. Hani başka bir markaymış gibi geliyor. O yüzden içime sinmiyor. Neyse, beğenmedim ama eğer ulaşabiliyorsanız veya beğendiyseniz, böyle bir monokrom palet arayışındaysanız, ya gidip Jeffree'nin paletleri gibi 35 renkten oluşan bir monokrom palet almanıza gerek yok. 5 renk gayet ideal bir renk skalası monokrom için ve bunlar 10 dolar. Sadece 10 dolar. Ve ColourPop cruelty free bir marka. Keşke Türkiye'ye de gönderseler ama gümrüğü <laughs> gönderseler bile hani gümrükte takılmadı diyelim. Düşünemiyorum yani gönderecekleri parayı. Neyse. Sıradaki ürünümüze gelelim. 7. ürünümüz Hourglass. Hourglass da cruelty free bir marka ve Velvet Story Lip Cream diye bir şey çıkarmışlar. Tanesi 36 dolardan. Yani büyük ihtimalle bu artık yeni likit rujlar bu şekilde olacak. Çünkü yeni mat formül bu. Yani teknoloji gelişti. O dudağımızı acıtan mat formüller yerine bu Velvet dedikleri şey geldi. Hourglass zaten güzel bir marka. Eminim formülü de iyidir. Yani yumuşacık bir mat görüntü istiyorsak buna bir göz atabiliriz. Ben alır mıydım? Almazdım. Çünkü yeterince bu tarz şeyim var. Ve çok ilginç, inanılmaz farklı renkler zaten çıkarmamışlar. Ama bir nude her zaman kullanılır. Özetle siz bilirsiniz. Neyse, 8. ürünümüze geliyoruz. Bu çok eğlenceli bir ürün. Zaten kesinlikle bence internette bir yerde görmüşsünüzdür. Wet n Wild ve SpongeBob bir işbirliği yapmış ve bu kadar tatlı ve şirin bir palet daha olamaz. Özelliklerine gelmeden önce hemen şunu belirteyim. Wet n Wild artık cruelty free bir ürün değil. Çünkü Çin'de satıyorlarmış. Yani benim yaptığım araştırmalara göre 2021 yılında bu şekilde. Öncesinde farklıydı. 2023'te farklı olabilir ama şu anda bu şekildeymiş. Üzücü. Neyse ama ürüne gelelim. Çok şirin. Yani diyecek bir şey yok. Wet n Wild zaten o fiyata bence çok kaliteli ürünler sunan bir marka. Ürünlerin Amerika fiyatı, çıkış fiyatı 5 dolarla 15 dolar arasında değişiyor ve bayağı şey çıkarmışlar. Kocaman bir palet var. Çok eğlenceli renklerin olduğu. Ya hem eğlenceli renkler var hem de günlük kullanılabilir renkler var. Ben mesela şey sinir oluyorum. Tamam evet. Mesela Jawbreaker da öyle. Bana bir sürü renk opsiyonu sunuyorsun. Çok hoş ama yani bir iki tane normal renk koy ki ben o paletle başka şeyler de yapabileyim. Hani her gün kullanabileyim. Neyse.
Ama bu SpongeBob koleksiyonunda bence bunu yapmışlar. Evet, paletimiz var. Sünger çıkarmışlar. Sünger kabı çıkarmışlar. Temizleme, fırça temizleme plastiği küçük. Ondan çıkarmışlar. Fırça temizleyici, highlighter, yüz misti ve fırça çıkarmışlar. Yani daha çok yani bir palet çıkartıp, palet ve highlighter çıkartıp hani fırça ve fırça temizliğine, sünger temizliğine yönelmişler. İlginç. Daha önceden hiç böyle bir işbirliği çıkmamıştı. Ne yalan söyleyeyim, Wet n Wild'ın ne süngerini ne fırçasını da kullanmadım. O yüzden bir yorum yapamayacağım. Fiyatından ve renklerinden dolayı normal şartlarda ve SpongeBob'u çok sevdiğimden dolayı büyük ihtimalle bu paleti almak isterdim. Tam bir koleksiyon parçası. Ama cruelty free olmadığından dolayı bunu alamayacağım şimdilik. Fakat yani ben SpongeBob'sız yapamam diyorsanız, inanılmaz bir parça diyorsanız tabii ki de gidin alın, yani sizin kararınız. 9. ürünümüz ise Makeup Revolution'dan geliyor. Makeup Revolution da cruelty free bir marka. Ve Disney ile olan işbirlikleri devam ediyordu. Bu seferki Aristokrat Kediler. Bilmiyorum izlediniz mi, okudunuz mu? Ben kitabını okumuştum, sonra izlemiştim falan. Ya zamanında eğlenceliydi. Bunlar ne çıkarmış? Bunlar da tatlış bir tane palet. Genellikle pembelerin ağırlıkta olduğu. Kirpik ilginç olmuş. Makeup Revolution'dan kirpik. Açıkçası pek umutlu değilim ondan. Onun haricinde ise highlighter'ımız var ve aynamız var. Eğer Disney delisiyseniz tabii ki de alın. Ama ben bilmiyorum. Şöyle bir palete baktığımda aslında bu kadar fazla pembeyi bulmak zor. Gerçekten düzgün pembe bulmak zor. Yani bir gidip dokunmak lazım. Onun haricinde çok güzel doğal renkleri de var. Pembeyi seviyorsanız, pembe makyajı seviyorsanız, hani günlük makyajınızda da bayağı pembe kullanıyorsanız, ben normalde çok yapardım yani işe giderken bile kullanırdım. Yani avukattım. Neyse. Ya böyle şeylere takılı kalmayın. İstediğinizi yapın. Ya palet güzel olabilir. Ama alır mıydım bilmiyorum. Yani Makeup Revolution'da bir şey beni, aslında bilmiyorum değil biliyorum. Bir şey beni itiyor. Onu bir tane daha Makeup Revolution'umuz var. Onu da açıklayacağım videonun sonuna doğru. Neyse, bu sırada 10. ürünümüze gelelim. KKW. KKW da cruelty free bir marka. Çıkardığı ürün göz kontür ürünü çıkarmış. Yani kim alır bilmiyorum. Aslında benim çok kullandığım bir şey ama her palette de olan bir şey. Böyle ikili bir göz seti çıkarmış. Açık, orta ve koyu şeklinde bir fırça, bir de şeffaf lip gloss çıkmış bu sette. Yani ne diyeyim ben buna? Buna gidip ayrıca para veren saçmalık yani bence. Bu konuda daha fazla konuşmayacağım. Ya eminim ki hepinizde bu renk vardır veya da bir bronzerınız yok mu? Ya Kim Kardashian'dan bunu alıyorsanız, eğer alacak kadar makyajla ilgiliyseniz bence bunlar zaten vardır elinizde. Bu çıkardığı fırça da benim sevgili EcoTools'taki fırçama benziyor.
Eğer aklınız kaldıysa hemen EcoTools'tan alabilirsiniz. Çok güzel fırça. Tavsiye ederim. 11. ürünümüz ise L'Oreal ve Elie Saab'dan geliyor. L'Oreal daha önceden Balmain'la da böyle bir işbirliği yapmıştı. Elie Saab da yine çok güzel, çok lüks bir marka. Fakat ilk önce şunu bir belirteyim. Ya hatta bu konuyla ilgili eğer bilginiz varsa lütfen aşağı yazın. Şimdi L'Oreal cruelty free bir marka değil. İşte bu Maybelline'dir, Garnier'dir vesaire de buna bağlı bir marka. Ve yanlış bilmiyorsam Çin'de de satıyorlar. Ve zaten hiçbir cruelty free listesinde yer almıyorlar. Ama 1-2 hafta önce işte yani bu olaylar çıktığında hem Maybelline'in hem Garnier'in Türk siteleri işte biz asla hayvan testi yapmıyoruz bilmem ne bir sürü şey yayınladılar. Ama aynı zamanda listede de yer almıyorlar. Böyle yorumlara falan baktım. Çoğu kişi de benim söylediğim şeyleri söylüyor. Yani işin aslı nedir hiçbir fikrim yok. Şu anda bence cruelty free değil gibi. Ama öyle açıklamalar da yaptılar kendi resmi sitelerinden. Bilmiyorum. Bilmiyorum yani siz ne diyorsunuz? Hiçbir fikrim yok. Neyse biz Elie Saab'a gelelim. Ruj, rimel ve far paleti çıkarmışlar. Kapları çok güzel. Böyle Balmain'la yaptıkları seri de çok güzel zaten. Bence bu Elie Saab da çok hoş olmuş. Yani rujlar zaten gereksiz. Hani Balmain'da en azından çok farklı renkler vardı. Çok ilginç turuncu, yeşil bilmem ne. Hani böyle sıralamışlardı da. Bunların hepsi kırmızı çıkarmışlar gibi bir şey. Yani pek umurumda değil. Rimel zaten biliyorsunuz bağnazım. Hani bir alsam belki paleti alırdım ama buradaki renkler de gerçekten fotoğraftan anlaşılmıyor ve bununla ilgili de pek bir bilgi bulamadım. Hangileri simli, hangileri mat anlayabilmiş değilim. Yani koydukları toprak tonlarından zaten 5 tane benzer nude rengi var. Yani hepsi birbirine benziyor. Orada da ortadaki lila rengi güzel bir renk. Yani turuncuyla böyle bir moru birleştirmek güzel oluyor. Yani bilmiyorum. Bence verimsiz bir palet. Daha farklı nude renkler kullanılabilirdi. Özetle almam zaten cruelty free değil. Öyleyse de artık bilmiyorum. O iş çığırından çıkmış durumda. Göz ardı ettim diyelim. Hala bir ilginç yani. Daha bence renkler üzerinde daha çalışılabilirdi ve kaplar böyleyken paletin içindeki renkler neden böyle? Daha soft, yumuşak nude'lar seçilebilirdi. Ben buna bakınca sonbahar paleti görüyorum. Yani dışına bakınca ilkbahar yaz, içine bakınca sonbahar kış koleksiyonu. Hani Elie Saab gibi biriyle de koleksiyon çıkarınca bence böyle şeylere de dikkat etmek lazım gibi düşünüyorum. Bilemiyorum, benim fikrim.
Neyse, 12. ürünümüze geldik. Drunk Elephant. Drunk Elephant da artık Türkiye'de Sephora'larda satılıyor. Birazcık tuzlu bir marka ama cruelty free eğer isterseniz. Almond Milk Scrub diye bir şey çıkarmış. Bildiğiniz scrub. Hani ölü derileri çıkarmak için. Fakat ben bu tarz hani partiküllü scrubları artık kullanmıyorum. Tamamıyla benim düşüncem. Bu konuda birkaç şey okudum ama zıt düşünceler de var. Artık siz hangisini isterseniz. Yani böyle partiküllü şeylerin ciltte, özellikle yüzde minik çizikler yarattığını söylüyor. Tabii ki de bizim yüzümüzle göremeyeceğimiz, gözümüzle göremeyeceğimiz şeyler ama yani gerek var mı öyle bir şeye? Yok. Ben o kısımda inandım ama siz tam tersini söyleyen bir şeyler okuduysanız, biliyorsanız devam edin ama bilmiyorum, beni etkiledi. O yüzden kullanmıyorum. Yani bu Drunk Elephant ürününü almam. Teşekkür ederim. 13. ürünümüz ise Benefit. Benefit cruelty free olmayan bir marka ve birazcık popülerliği de bu sıralar düşen bir marka. Özellikle Amerika'da renk skalasından asla ama asla kimse memnun değil. Genellikle çok açık tenlilere yönelik ürünler çıkartıyorlar. Şimdi de Foroscope diye 3 tane palet çıkarmışlar. Güya açık, orta ve koyu gibi renkleri ama asla değil. Yani en koyusunu bile hala ben kullanabilirim. İşte bu yüzden birazcık protesto ediliyorlar Avrupa'da ve Amerika'da. Ama eğer siz almak istiyorsanız, böyle bir yüz paleti görmek istiyorsanız, yani kullanmak istiyorsanız neden olmasın? Ben en baştaki paleti beğendim açıkçası. Hani daha kullanışlıymış gibi geliyor. Oradaki highlighter bembeyaz durmuş ama Cookie öyle değil. Bildiğim kadarıyla daha şampanyamsı bir rengi var. Niye bu fotoğrafta böyle çıkmış bilmiyorum ama eğer istiyorsanız alabilirsiniz. Fakat <laughs> Benefit'te çıkaracak başka bir şey bulamadı. Zannedersem sürekli bir yüz paleti çıkarma modunda. Ha, tamamıyla buna dönebilir tabii ki de ama eğer bütün marka bundan oluşacaksa eleştirenler haklı, daha fazla renk skalası sunabilirler. Yani böyle almayacağım bir ürün, gerek duymadığım bir ürün. Neyse, 14'e gelelim. 14. ürünümüz ise Rare Beauty'den, yani Selena Gomez'den geliyor. Çok güzel palet çıkarmış. Yani gerçekten bu markanın çizgisine bayılıyorum. Selena Gomez çok başarılı bir iş çıkardı. Paletin şekli de, panlarının şekli de çok şirin. Daha doğal renklerin olduğu bir palet. Eğer alabilecek durumda olsaydım, yerde olsaydım kesinlikle alırdım. Ve 15. ürünümüz Viseart normalde make-up artistlerin kullandığı bir markaydı. Fakat son 1-2 yılda biraz daha normal tüketiciye dönmeye çalıştılar ama böyle birazcık zorlanıyorlar gibi. Birkaç tane çıkardıkları, bu şekilde çıkardıkları palet yani çok kötü. Yani o kadar parayı vereceksem benim için kabı da güzel olmalı.
Bilmiyorum, belki tamamen benim düşüncem olabilir ama sen hem hayvan gibi bilmem kaç dolar isteyip ondan sonra bana karton veya uyduruk plastik kap verirsen olmaz. Bence normal tüketici bunu tüketmez. Tamam, make-up artistler tüketebilir daha çok işlevine baktığı için. Ama neyse, evet, bunları bir kenara atıyorum. Ya burama ne oldu? Bu seferki çıkardıkları palet fena değil gibi görünüyor. Hani diğer çıkardıklarının arasında iyi. Ama yine alır mıydım? Almazdım. Bu kadar para buna değmez diye düşünüyorum. Ya yazık, böyle dedim, üzüldüm ama yapacak bir şey yok. İşin gerçeği. Evet, sıradaki ürünümüz ise Anastasia Beverly Hills Makeup Wipes çıkarmış. Bildiğiniz makyaj temizleme mendili. Yani gerek var mı? Bence yok. Hele ki şu anda özellikle yurt dışında çoğu insan bunları bırakmaya çalışıyor. Ben de aynı şekilde. Son 1,5 senedir asla makyaj temizleme mendili almadım. Ha, önceden depolamıştım saçma bir şekilde. Son bir tane paketim kaldı. O da bitince zaten asla kullanmayacağım. Bence gereksiz olmuş yani Anastasia Beverly Hills Makeup Wipes ne alaka? O yüzden bunu da böyle geçiyoruz. 17'ye geldik. Sleek. Ya Sleek yazık. <laughs> Türkiye'den gitti ama seveniniz varsa paylaşayım dedim. Veya Avrupa'da olanınız varsa. Avrupa'dan izliyorsanız merhaba. Böyle bir bahar koleksiyonu çıkarmış. Yani ne desem bilemedim. Formülüne bakmak lazım. Bu renkler ve Sleek markası. Bilemiyorum. Benim Sleek'ten bir pastel paletim vardı ve korkunçtu. Yani korkunç diyebileceğim hiçbir şey yok. Düzelttilerse renkler çok güzel. Ama eğer o formülü düzeltmedilerse bye bye. Eğer ulaşabileceğiniz bir yerdeyseniz kesinlikle deneyin, denemeden almayın. Renklere kanmayın. Hani böyle çok güzel pastel renkler var bilmem ne diye rezil rüsva olabilirsiniz benim gibi. Ama Sleek'in diğer ürünlerine bakmak istiyorsanız o da cruelty free bir marka. Sevdiğiniz ürünleri varsa kullanmaya devam edebilirsiniz. 18 ise Makeup Revolution'dan geliyor ve yeni highlighter'lar çıkarmışlar. Şimdi evet, Makeup Revolution'la ilgili sıkıntımıza gelelim. Bunu daha önceden birkaç tane videomda daha bahsetmiştim ama çok güzel bir sürü ürün çıkartıyorlar. Çok orijinal. Hele bu yaptıkları işbirlikleri gerçekten üzerinde düşünülmüş şeyler bence. Friends olsun, bu Disney koleksiyonları olsun. Çok başarılı. Kendi has ürünleri de başarılı. Fakat bu highlighter'a geliyorum şimdi. Bu highlighter'ı ya bir sene ya 2 sene önce, şöyle söyleyeyim, 2020 yüzünden o algım değişti de neyse, şöyle söyleyeyim. Şimdi highlighter'ların rengi çok iyi. Çok açıktan çok koyuya doğru güzel bir skala görüyorum. Bu konuda da başarılılar. Ama niye şunu yapıyorsunuz? Bu highlighter'ın kabına dikkat edin şimdi. Bununla ilgili büyük bir sıkıntı çıktı işte 1 veya 2 sene önce. Eğer izliyorsanız Manny MUA diye bir YouTuber var ve kendisinin de Lunar Beauty diye bir markası var.
Ve Manny'nin çıkardığı highlighterların kabı da aynı. Sıkıntı nerede? Evet, hepsi yuvarlak kap, bilmem ne, birbirine benzeyebilir. Zaten çok fazla şekil yok. Ya yuvarlak oluyor ya kare ya dikdörtgen. Ona bir şey diyen yok. Bu üstündeki o dalgalanma falan, o şey. Bildiğiniz Manny kendi yaptırmış, bütün hukuki şeylere başvurmuş ve kendi üzerine almış o kalıbı. Sıkıntı yani Makeup Revolution bu kalıba nasıl ulaştı? Hatta şöyle bir şey var, kendiniz de araştırabilirsiniz YouTube'da. Herhangi bir dalgalı bir kap değil bu. Bildiğiniz dalgasına kadar, dalganın olduğu yere kadar aynıydı. Ve 1-2 sene sonra tekrar bu paleti, yani bu kabı nasıl çıkarmayı başardılar bilmiyorum. Çünkü bir önceki yaptıklarında onu geri çekmişlerdi. O yüzden bunu, yani renkleri ne kadar güzel görünse de ve ne kadar cruelty free olsa da Makeup Revolution'a bu konularda kızıyorum. Yani bu kadar yaratıcı olup bu kadar da yani küçük marka, sen koskocaman Makeup Revolution'sın ya. Yani küçücük bir kişinin sahip olduğu hani indie markalar deniyor ya. Onlardan almaya bence gerek yok. Yani bu güzel renk skalasıyla dümdüz rose gold olsa da bence çok güzel olurdu. Bu konuda böyle kızgınım. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Hani doğru bir şey mi? Büyük markaların daha küçük markalardan alıp kullanması. 19'a gelelim. 19 Hindash. Hindash eğer biliyorsanız Dubai'de, galiba Dubai'de olması lazım. Bir make-up artist, bayağı ünlü bir make-up artist. Hatta Ezgi Fındık'ı da takip ediyorsanız onunla da böyle hani Dubai'ye gidip geliyor ya, bilmiyorum. Orada birkaç defa hani görüştüklerini gördüm. Ayrıntısını bilmiyorum. Neyse. Sevgili Hindash bir tane palet çıkarmış. İlginç bir palet. Aslında sadece 6 tane renk var gibi ama renkler zaten ombre olduğundan dolayı o kadar fazla <laughs> elde edilebilecek bir renk var ki, bir renk skalası var ki anlatamam. Hindash zaten kendisi makeup artist. Bu ürün de bence birazcık makeup artistlere göre olan bir ürün. Normal bir tüketicinin bunu kolay kullanabileceğini zannetmiyorum. Yani ben kendim de zorlanırım gibime geliyor. Her seferinde aynı rengi tutturmak, yani bir göz, yani iki gözle aynı rengi tutturmak bile zor olabilir. O doğru açıda karıştırmak bilmem ne. Ama make-up artistler için bence güzel düşünülmüş bir palet. Zaten yanlarında 1500 tane şey taşıyorlar. Böyle aynı rengin bütün tonlarını sunduğunda onlar için güzel bir opsiyon oluyordur. Bu markayla ilgili cruelty free mi değil mi hiçbir şey bulamadım. Dürüstçe söyleyeyim. Bir yerde vegan falan yazıyordu. Vegansa cruelty free'dir diye düşündüm. Ama o yazıyı bir daha da bulamadım. Yani hiçbir şey diyemeyeceğim bu konuyla ilgili. Neyse, zaten ulaşabileceğimiz bir şey de değil. O yüzden geçiyorum. 20. ürünümüz ise Too Faced'den geliyor. Too Faced de cruelty free bir marka. Lip Injection Power Plumping Cream diye bir ürün çıkarmışlar. Yani işte dudak şişirici, kalınlaştırıcı ruj.
Veya gloss. Büyük ihtimalle gloss, öyle bir şey. Ben öyle şeylerden hoşlanmıyorum ama siz merak ediyorsanız bir deneyebilirsiniz. Şu anda Amerika'daki fiyatı 25 dolar olarak görünüyor. Türkiye'ye ne kadardan girer bilmiyorum ama böyle bir ürün. 21. ürünümüz ise, son iki ürünümüz kaldı. Gucci Beauty'den geliyor. Gucci çok güzel bir ruj serisi çıkarmış. Çok kibar, kabı da çok güzel. Ve sadece 42 dolar tanesi. Yani ne diyeyim? Ve tabii ki de Gucci Beauty cruelty free değil. Yani böyle markaların %90'ı değil. Aklınızda bulunsun. Yani güzel. Ne diyeyim? Koleksiyon parçası gibi bir şey. Yapabileceğim bir yorum yok. Yani alır mıydım? Belki masa üstünde dursun diye alabilirdim ama masamın üstünde yine dursun diye 42 dolar artı yazık. Cruelty free değil. O yüzden de eliyorum. Evet, bu şekilde eliyorum sevgili Gucci'yi. Neyse, o zaman 22. ve sonuncu ürünümüze geldik. NYX Tetris'le bir koleksiyon yapmış, ay işbirliği yapmış. NYX de cruelty free bir marka, aklınızda bulunsun. Size şöyle koyuyorum fotoğrafı. Niye bu kadar karışık? Hani daha sakin bir şey olabilirdi. Hello Palette. Yani güzel düşünmüşsünüz. Fakat bilmiyorum, bu kadar fazla renk bari bir sıraya koysalarmış. Yani İlla ki açıktan koyuya gitmek zorunda değildi. Bir renk, hani şurası kahveler, şurası yeşiller. O kadar dağınık ki bu paleti ben hayatta kullanabileceğimi zannetmiyorum. Çok zor. Çünkü hangi renk nerede hiçbir fikrim yok. Ve bu kadar dağınık olduğu için de bence birkaç tane şu anda bakıyorum. Hani dikkatlice baktığımda. Özellikle nude renklerden bayağı tekrarlayan renk var yani. Bu palet çok rahatlıkla yarı yarıya indirilebilirmiş ve daha düzgün düzenlenebilirmiş. Kafamı bu kadar karıştırdığında o palet istediği kadar güzel olsun. Eğer düzgün bir renk dizilimi yoksa beni çok itiyor. O yüzden bunu asla ama asla alacağım bir şey değil. Ama yani siz bilirsiniz, böyle 1500 tane rengim olsun. Hem de Tetris'i çok severim. İşte ah ah anılar, nostalji diyorsanız tabii ki de. Ama çok karışık. NYX'te bir sıkıntı yok. Formülünde de bir sıkıntı yok. Bu farları bu şekilde dizilmesine onay veren de sıkıntı var. Tek sıkıntı orada. Yoksa koleksiyon güzel. Yani böyle güzel bir fırsat nasıl buna çevrilebilir bilmiyorum. Mesela dış kabı falan da çok alakasız. Ben olsam direkt Tetris görüntüsü yapardım. Garip garip bir şeyler koy. Evet. Diyecek bir şey yok. Yani güzel bir fikir. Renkler de güzel. Yani her şey yapılabilecek. Pastel renkte görüyorum. Simliler, doğal renkler, cart curt. Ama yani hangisini nerede bulacağım da kullanacağım.
Evet, bu şekilde yani daha fazla <laughs> diyebileceğim bir şey yok bu konuda. Tamamdır o zaman, bugünlük makyaj magazini programımız da bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ürünlerle ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Böyle güzel sohbetler dönüyor. Neler ilginizi çekiyor, neler çekmiyor vesaire bu şekilde. Tamamdır, evet. O zaman buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.